Yeni asgari ücretle birlikte kıdem tazminatında tavan arttı. İşten ayrılanlara ödenecek ücret tutarları da değişti.
Asgari ücretin zamlanmasıyla birlikte kıdem tazminatı da tavan puana ulaştı. otuz beş bin elli sekiz lira oldu. Peki kıdem tazminatı neye göre belirleniyor?
Kıdem tazminatında brüt, yani sadece brüt ücret değildir, giydirilmiş brüt ücrettir. Yani brüt maaşınız artı size sağlanan diğer yan haklarda yol, yemek gibi onlar da kıdem tazminatı ile birlikte hesap edilir.
Peki en düşük kıdem tazminatı ne kadar?
yirmi bin iki lira bugün itibariyle kıdem tazminatının taban rakamı. Bu brüt asgari ücrettir. Brüt asgari ücret kıdem tazminatının aynı zamanda taban rakamını belirler. Kıdem tazminatının bir de tavanı var. Siz ne kadar maaş alırsanız alın, kıdem tazminatıyla ayrılacaksanız eğer işten en fazla otuz beş bin elli sekiz lira elli sekiz kuruş yıllık olarak bir para alırsınız. Bu da kıdem tazminatının tavanıdır.
Kıdem tazminatı hesaplanırken hangi hususlara dikkat ediliyor?
Yani siz beş sene üç ay çalıştığınızda sadece beş sene almazsınız. O üç ayında e, yıllık e, bazdan hesabı yapılır ve onun da e, kıdem tazminatının içinde alırsınız. Kıdem tazminatından gelir vergisi kesilmez ama damga vergisi kesilir.